Şimdi Avrupa'da yaşayan her Türk'ün, yani 10 Türk'ten 9'unun hayalidir Türkiye'ye temelli dönüş yapabilmek. Ama şu dönemde özellikle zaten bu kadar Türk'ü burada tutan en büyük sebeplerden birisi finans, ekonomik durumlar, sosyolojik durumlar. Ya bu yakın dönemde Türkiye'de de şu an çok daha makas Türkiye'de çok daha açık olduğundan şu an burayı bırakıp oraya gelmek pek cazip gelmiyor. Bu sebepten dolayı maalesef ilk etapta gurbetteyiz.
Şu an için Türkiye'ye dönmeyi ekonomik sebeplerden dolayı düşünmüyorum. Çünkü burada çocuklarım var. Onların bir düzenleri, şu an için onlar benimle gelmeyi düşünmez. Ama ilerleyen zamanlarda inşallah bu benim hayalim.
Ekonomi durumlarından dolayı Türkiye'ye dönmeyi düşünebilirim ama anca emeklilik zamanında dönebilirim diye düşünüyorum. Ya, özlem olmaz olur mu? Var. Elimizden geldiği kadar hani senede bir gün bir kere gidebilirsek mutlu oluyoruz tabii Türkiye'ye.